Rewind mu bu? Best of 2021.
Aynen, bu 2021 o önceki Zorba olduğunu anlar.
He, tamam. O zorba olduğum anlardan başka yapmasın o zaman. Bir tane video yeterli o videolarda. Nesrin. Tam bayılttım ortağımı.
Aa, görmemiştim.
Bu hamsi akvaryuma girmeye çalışıyor. <laughs> Lan o televizyon o gerçek değil onlar. <laughs> Oğlum gel kaldıralım şunları çabuk. Kablolar kaldı Samet, sendeyiz. 40 saniyemiz kaldı. 6 tane kablo var.
Sarı kablo yok demeyiz. Sarı
yok, sarı kablo yok. Çok seri ol. Hayatımın en yorucu yayınlarından.
Bir tane Sarı kablo var.
Sarı yok diyor.
Site'da.
Ya nereye atıyorsun filançı? Önünde duvar var, beni kör ediyorsun. Gerizekalı bir bak önüne ya.
Harbi çok güzel. <laughs> Önünde duvar var, beni kör ediyorsun. Yine bir baksana tontişliğine.
Ya bu koptum ya. Abi Ramazan Ramazan rakı balık yakışıyor mu demişler.
Keskin yani, anladın mı? Burası böyle keskin, kapkalın. Böyle şey, yanlar toparlanmış. O bacağını indir, o bacağını indir. Aa, indir o bacağını.
Ne yapıyorsun ya? Hayvan!
Ferit in oğlum aşağı. Bu el ölenin anasını sikeyim o zaman. Hadi bakalım.
Haydi.
Ya ölmeyenin de ben anasını sikeyim.
Oğlum küfür etme, piç kurusu.
Ya ben mi ettim, sen ettin.
Sen ne iş yapıyorsun ya hacı?
Kanka ben işletme okuyorum şu an.
Boşa yani diyorsun. Boş.
Ne boş yani? <laughs> Mesleğim hazır.
Ne mesleğin ne?
Askerliği erteliyorsun yani.
Ha.
Mesleğin ne? Dolan spor salonu.
Nereden biliyorsun?
Ananı sikeyim.
Abi beni vurdun şaka gibi.
Aa sen miydin?
Amına koyayım, site'da terörist mi olur benim tabi.
Oğlum ben seni vurunca şimdi sen de ister istemez.
O işi de orada.
Kus. Sağdaki de Katarina. Efendim.
Ben de tanıştırayım, bu da
Aa!
Öyle bir yerleri şakasıdır her zaman. Aile bir tane Bir.
<laughs> Bak bakalım. Geç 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 sağ. Bu nasıl bir program?
Anne, Çıplak lan.
Sağ. Sağ. Aa!
Ya
Ne yapıyorsun? Yine triggerlandım.
Ayıp ya.
Ya nasıl sola atarsın abi sen onu ya?
Harbiden bu nasıl sola?
Ya
Ne yapıyorsun sen aptal?
Mısın sen? Nasıl sol?
Orospu çocuğu ya.
Kürdancı 1 lira atmış. Samet'in ortadaki iki dişin arasına kaç kürdan sığar? Bir ölçsene beni.
Ananın amı kadar. Ananın amına kaç tane kürdan sığıyorsa benimkine de o kadar sığar.
Olur abi, açalım.
Selamünaleyküm bro.
O ne ya?
Attır attır.
<laughs> Lan ne yapıyorsunuz ya?
Malafatü şakşakiye.
Benim sıfatül eşkal mi?
Pisluk ya.
Oğlum ona kül mül dökmüştün sen.
Batuhan senin böyle iğrenç gülmeni dinlemek için aramadın herhalde. Pisluk. Gerizekalı, telefon mu bozuldu? Bu nasıl ses?
Ne oluyor?
Aa, villada kal 3 TL göndermiş. Hayallerinizi inşa ediyoruz. Sizler de villada kalmak istiyorsanız bize ulaşın. Çağrı size de sponsor olmak isteriz. Bu bağışa da Nesrin Hanım'a ulaştıysanız seviniriz. <laughs> Villada kal ailesi. Ama gelmedi gelmedi. Amına koyacağım.
Ananı sikeyim.
Gitmeyeceğim işte. Eve gitmeyeceğim işte anne. Biraz daha oynayacağım. Ben de şey gibiyim ama 2021'de beraber göründüğüm bütün adamların kariyeri bitti. <laughs> Bölüm sonu gibiyim amına koyayım. Kiminle bir şey yaptıysam yok orada.
Bu bölümü geçen direkt 50.000 izleniyor.
Hiçbiri sağ çıkamamış kardeşlerim ya.
Bölüm sonu canavarı.
Bu neymiş hocam ya? Ananı sikeyim, bit artık oyun.
Ne oluyor?
Allah sizin belanızı versin.
Siktir git lan sakat piç.
Allah sizin
Bırak bırak bırak.
Ben de en başa geçebilirim.
Bırak abi tamam.
2021'in en zor yayınlarından bir diğeri de buydu hocam. Gerçekten yıprandığım bir yayındı yani.
En sondan ben geleceğim.
Bir de bu kadar gerizekalı bir, yani bu kadar gerizekalı olduğumuzu da gösteren bir oyun oldu ya. O da mesela ilk etapta kabullenmesi zordu mesela. Birazcık trivial yaklaştım yani konuya. Sonra kabullenince mesela daha rahat oldu devamı.
Yanıyor sonra çocuklar yansın. Bak şimdi görüyorsun değil mi? Bak, IQ'suz pezevenkleri görüyorsun değil mi?
Beynini bıraktım bre amcık ya.
Yürüyemiyorum ki kanka.
Bak.
En başta da böyle oluyorsun Nuri, gördün.
Beynim eridi kanka.
Bak en baştakinin üstüne çıkmayın. En baştakinin üstüne çıkmayın. Yürüyemiyor.
Evet diyorum.
Biliyor.
Yok abi kafa yok ki. Bu ekipte akıl yok ki. Ne, boşuna bırak ya bırak.
Yok gitme gitme oraya.
Ya gidersen piçim ya.
Ya bir şey
Hızlı şu düğmeye basın. Lütfen koş.
Atla, niye bekliyorsun 2 numara sala?
Bastıktan sonra niye bekliyorsun abi?
Bak bak.
Allah.
Ben beklemiyorum.
Geri zekalı Samet.
Ya bas.
Senin burnunu sikeyim, altıgen kafanı sikeyim senin.
Bekliyorsam senin nenen beşgen amına.
Adam bunaldım
Ya Hasan şuraya atla bari amına koyayım ya.
Hasan güzel kardeşim rol mü yapıyorsun ne yapıyorsan amını yurdunu. 4 5 4.
Samet bana tabak
Biraz çapraz yapsanız da üstünüze çıkabilelim ha.
Bana tabak.
Sana tabak olamam.
Hasan teşekkür ederim.
Bekliyordum bir dakika.
Gel abi sen gelince sola. Sen nerelisin ya abi? Mozambikli misin abicim sen?
Bunlar Avel ya.
Abi?
Yok ben Malatyalıyım, Malatyalı.
Seni nereden buldular be abicim Malatya?
Afrika çocuğu Malatya'da yaşıyor.
Heaven'da son. Kur kanka.
Kur kur. Ah be.
76.
Çok güzel be.
Taretim öldü. Taretim öldü.
Güzel güzel karıştı, adalar karıştı.
Karaman git elimde kalırsın.
Gittim ağrıyor.
Çevir götüne sok.
Esale.
Gondikleyen Ayşe. Abla merhaba, geçen erkek
Ya yapmayın oğlum bak ne kadar pissiniz ya. Ya yapmayın ya.
Oğlum ne kadar ciddi okuyor ama.
Pamukkale Denizli'nin bir şeyi.
Denizli'nin bir ilçesi.
Denizli'nin ne? Tam Paris İtalya'nın nesi?
Bakayım ne yapıyor? <laughs> Sen var ya geri zekalısın sen, biliyorsun değil mi?
Medusa yazmayın.
Alayını banla ananı sikerim senin.
Ciddi bir mevzu.
Orospu çocuğu babam mesaj gönderiyoruz buradan. Niye mesaj?
Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bismillah.
Aa. Amına koyayım mı? Oğlum on yeni mi çıktı? <laughs> Ona demek ya amına koyayım.
Kanka kusura bakma, o değerlenmez. Koyman lazım gerçekten. E sen ne full manuelsin amına koyayım. Nasıl değerlensin o para? Ananı sikeyim, burası bir laf sokmak lan! Burası bir laf sokmak! Tamam. Oy!
Bir kaybolma numarası yapsana Mete.
Ha, yap bakalım bir numara.
Biz yaptık yani. Biz yaptık ya.
Dumanla dumanla.
Ha dur şu pervaneyi kapatayım o zaman.
Pervane mi açık?
Pervane ne ya?
Kaybolamadı amına koyayım.
İbne balık gibi de düştü ya, balık gibi kaygı.
Kaybolamadı ki. Adam giremedi bir yere.
Mete.
Buraya sen diyor kaydet diyor. Bu kaydetme kısmı oğlum.
Tamam.
Aha.
Aşağıda bak.
Ha buraya uy Mete lütfükeum uy. Ha buraya uy Mete. <laughs> Bu ses sitede hala var bu arada.
Ne yapıyor?
Anton.
Anton.
Bunlardan söylediler ya şimdi. Bir büyüklük kontrolü yapabilir miyiz? Hamburgerin.
Dokunarak mı yapmak istersin yoksa görerek mi?
Ona yarışmacılar karar versin Çağrı'cığım.
Tamam, bir hamburgerlerinizi gösterin bakalım kızlar.
Benimki
Sen salak mısın? Niye gülüyorsun? Hamburgerlerinizi gösterin. Maşallah Nesrin. Yağmur senin hamburgerine bakayım.
Benimki küçük.
Şöyle mi bir dakika?
Hasan bu sen misin ya? Ben seni ilk defa görüyorum.
Benim bu.
E sen büyümüşsün Hasan. 25 TL indirimli yemek dansını yap bakalım. 25 TL indirimli almışsın yemeğini. Onun dansını istiyorum.
Yes be yes, 25 TL indirimli aldık.
Siparişin 15 dakikada geldi. Siparişin 15 dakikada geldi. Göster.
Sipariş 15 dakikada geldi.
<laughs> Manyak ya.
Abla kuşum öldü, cenazesine niye gelmedin?
Zayıf noktası ya.
Kegri. Bu ne oğlum? Bak işte ya.
Bu böyle bir şey bekliyordum ya.
Allah Allah.
Bunu gene aynı yarrak kafalı mı yaptı?
Şunu bir tipe bak. Allah'ım, Allah'ım. Ya. Oğlum sen hayırdır lan? Sen nasıl bir şeysin lan? Seni ben ısırırım, yerim, canın acırsa çok üzülürüm. <laughs> Şu tatlılığa bir bakın hocam. Allah'ım varsa tadını bilenler bir kalp atsın şunun tadını bilenler. Şunun bir tipe bak. Yazık ya. Özledim, çok özledim o köpüşü.
Hilal geçen aradı dedi. İstiyorsan dedi vereyim dedi sana dedi. Biraz dedi sen de takılsın.
Aa, aldım, kabul ettin mi?
Kabul ettim de daha gidip alamadım. Gel al dedi. Hastaydım ya.
Ha, güzel.
Önümüzdeki hafta falan bir giydiğimi alayım da evde takılıyor. Duruyor evde, yürüyor kendi kendine. Arkaya gidiyor oturuyor falan ya yayındayken. Çok tatlıydı.
Ama abi aldığında bir böyle şey yap, soğuk davran, o seni terk etti ya arkasına bile bakmadan.
Yok zaten mama vermeyeceğim. <laughs> Gelsin.
Aynen, ona bir dersini ver.
Gelsin, yemek yedirmeyeceğim yani. Peki normal Twitch Rewind var mı yani? Hani gerçi herkes izlemiştir bilemedim ama. Light Edit Twitch belgeseli varmış.
Dur atayım. Light Edit var, Fuat İzgi var. İkisi de güzel.
İzleyelim mi?
Bilmiyorum. Güzel ikisi de.
İzleyelim.
Ama harbiden güzelmiş ya. 2021 tabii daha böyle sınırsız anı var. Yayınlarda hani bu kadar kısa değil tabii ki. 11 dakikaya sığamaz belki ama akılda kalanlar şey yapılmış videoda. Harbiden keyifli bir sene geçmiş yani. İnşallah 2022 daha da keyifli olur. 2023 zaten 2022'den de keyifli olacak yani bundan sonrası için hepimiz biliyoruz. Fuat İzgi diyorlar. Fuat İzgi yapıyor mu hala video?
Attım. Rewind yapmış.